Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuzun başlığı zaten videonun başlığında da göreceksiniz. 2 ya da 3 gün en fazla işiniz var. Bir yere gideceksiniz. Kuşlara ne yapacağım? Ne yapmalıyım? Kime emanet etmeliyim? Düşüncesinden sizi kurtarıyorum. Nasıl kurtarıyorum? Şu gördüğünüz yemlik. Bakın. Bunun içine şöyle göstereyim. Bayağı bir yem alıyor. Yaklaşık 20 kilo kadar herhalde ya da 10 kilo bilmiyorum tam olarak. Herhalde 20 kilo ama çünkü bayağı ağır. Şöyle gözleri var. Sadece kafasını sokabiliyorlar. Ayağını sokup yemi çekemiyorlar. Derinde. Şöyle bir damacanayı normal su var. Damacanayı koyuyorum. Bir hafta 10 gün kafam rahat. Ama biz tabii ki işimizi garantiye alıyoruz. En fazla 3 günlük bir yere gittiğimiz zaman böyle bir şey yapıyoruz. Çünkü kuşları da salmak gerekiyor dışarıya. Ben şimdi sadece bir günlüğüne, yani yarın komple yokum. Şimdiden koydum bunu buraya. Hem nasıl olacak test etmek için hem de bir yere gittiğim zaman ya da siz bir yere gittiğiniz zaman ne oluyor onu bir görün istedim. Akşam akşam da bir video çekeyim dedim size. Bakın kuşlar akşam akşam oradan oraya konuyor. Bakın. Akşam akşam uçuyorlar vallahi. Şşt kondan şimdi gidersen gelemezsin bir daha, yerini bulamazsın. İn aşağı. Hah. Aferin sana. Hastaymış kuş ya. Çok güzel bir kuş. Karabaş. Girin bakalım içeriye. Girin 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 girin. Girin sizi bir kapatalım da. İçeride birkaç kuş göstereyim sizlere. Evet. Benim mavi kanatlardan hatırlarsanız 4 tane vardı. İkisi maalesef kaçmadı da büyük ihtimalle martı yedi. Şöyle şurada bir yavrumuz var. Bu yeni yavru. Eski yavrumuz nerede? Eski yavrumuz nerede? Onu şu an göremiyorum. Yani şuradaki iki yavru altta da artık ikisi yem yiyor ama hala yuvadalar. Takılıyorlar anasıyla beraber. Şu iki yavru. Anası da yeniden yumurtlamak üzere. <clears throat> Şurada Mardin'imizin yeni yumurtaları oldu. Burada döneklerimiz eşleştiler. Yakında yumurtası gelir. Bunlar tekrardan yumurtladı. Çık bakayım şuradan bir. Şöyle.
Yavaş yavaş sakin ol. Bu yavru bayağı büyüdü. Diğer iki yumurta çıkmadı herhalde. Onlar artık çöp olacak gibi. Sonra şurada yumurtalarımız var. Başka? Şunun altında yumurtalarımız var. Bunlar baskıyla eş oldu. Ben yumurta başka bir abiden yumurta aldım. Yumurtalarını kaydırdım. Şu an halihazırda büyüyen iki tane yavrumuz var. Yani kanatlarında beyazlık olacak. Burada da bir yavrumuz var. Nasıl sırtıma kondu. Bu bizim yakaladığımız kaçak. Bunun videosu vardı. Şöyle dışarı doğru çıkayım. Bunlar beni bayağı bir haşet etti burada. Evet arkadaşlar, kümesteki son durum bu şekilde. Aslan parçası, bakın kanatları geldi. Bu kuşun, aynen şu kelebeğin. Ben yanlış bir hareket yaptım. Kanatlarını kestim. Çünkü çok kaçmaya eğilimliydi. İki tane de yavrusu vardı. Kaçmasın büyütsün diye kanatlarını kestim ama fazla kesmişim. Yani yukarı da atlayamıyordu. Ben her gün yemi verdikten sonra yemeğini yediğini izliyordum. Sonra onu alıp yuvasına koyuyordum. Yavruları besliyordu. O şekilde yavrularını büyüttü. Şimdi kanatları gelmiş. Bak hala yavruyu besliyor. Maşallah süper takım çıktılar ya. Maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Süper takım çıktı bunlar. Çok güzel yavru bakıyorlar. Bir de mavi, mavi baş mavi kuyruk yavru da veriyorlar. Bir tane de bakın kül rengi verdi. Çok güzel oldu yavrular. Şu benim ilk yavruyu göremedim ya. Nerede o? Ha, şurada bakın ayağında turuncu şey var. İlk yavrum büyüdü, yeme düştü. Artık tek başına yemiyor, su içiyor. Anasından babasından ayrıldı. Anası babası tekrardan yumurtladı zaten. Anası yumurtladı, babası yumurtaya yatıyor. Şimdilik kümesteki son durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bu videonun asıl amacı size bunları tanıtmaktı. Ben bunu kimden gördüm bu sistemi? Güvercin ve Kuşçuluk kanalının sahibi Özkan abiden gördüm. Hatta şunu bana Özkan abi hediye etti. Onun oraya asansör yapıyorduk. Orada tanıştık. Zaten bir sürü güvercinciyle asansör yaparken tanışıyoruz. Özkan abiyle tanışmamızın vesilesi de öyle oldu. Ben oraya gittim. Kümesi gördüm ilk başta. Aa dedim, bu kümes tanıdık geliyor bir yerden bana. Sonra işte oradaki güvenlik görevlisine sordum, bu kümesin sahibi kim? Şu an işte güvercin ve kuşçuluk kanalının sahibi falan diye. Evet dedi o. Ondan sonra hatta dükkanı da şurası dedi, gösterdi. Gösterdiği yere biz iş yapmaya gelmiştik. Tesadüf oldu yani.
Gittik, işini yaptık. Asansör yaptık oraya bir tane. Yük asansörü. O arada tanıştık. Çok kaliteli bir insan. Çok süper bir insan. Ona abi böyle bir şey almam lazım, nereden alayım diye sordum. Dur ben sana hediye edeyim dedi. Ve bana bunu hediye etti sağ olsun. Şimdi işte ilk defa deneyeceğim. Kuşlar zaten daha önce hani yemliği denedim. Koydum oraya. Daha önce denediğimde yemliği yediler, alıştılar. Şu an oradan yem yemeyi biliyorlar. Zaten kuş bu. 1-2 dakika içerisinde alışıyor. Bunlar da alıştı. Yemiyorlar. Sadece dediğim gibi acaba dökecekler mi? Su ne kadar dayanacak? Ben geldiğim zaman bakacağım. Sizinle tekrardan o videoyu paylaşacağım. Tek sıkıntım acaba suyun kirlenme davası. Ama Özkan abinin dediğine göre bir şey olmuyor, bir sıkıntı olmuyor. Hatta su dinlenmiş oluyor, oradaki su, yukarıdaki su temiz şekilde aşağı inmeye devam ediyor. Dinlenmiş su vermiş oluyoruz dedi. Doğru, mantıklı. Bakteri meselesi nasıl olur bilmiyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Şu kuş biraz hareketsiz gibi. Şşt, ne oluyor sana? Yavru kuş. Gözünde bir sıkıntı var. Ben şimdi ona ilaç vereyim. Videoyu kapattığımda ona bir ilaç vereyim. Büyük ihtimal üst solunum sıkıntısı yaşıyor. Yani zamanın tipik hastalığı. Genelde insanlar bu zamanda nasıl grip oluyorsa bunlarda da, kuşlarda da böyle. Yazın bu sıcaklarda üst solunum yolu sıkıntısı oluyormuş. Tabii bunların hepsini bana yıllardır güvercincilik yapan bir abim anlattı. Bak, sen gidiyorsun. Bak. Gel aşağıya. Gel aşağıya. Hadi. İn oğlum aşağıya. Hadi bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Bakalım sokabileceğiz mi içeriye seni? Hadi. Hayır. Bak gitti biberlerin üstüne kondu ya. Şimdi var ya. Heh. Hadi kümese. Aslan parçası. Aferin sana. Bu bangolar çok zeki kuşlar. Ha, o bangoların hikayesini anlatayım. Bende 4 tane bango vardı. Bir tane de mavi akbaş baska vardı. Kümesin en alışkın kuşları. Bunlar, ben bir gün kümesi açtım. İşe gitmem gerekiyor. Kapısını tam açmadım o yüzden. Aradan, kapının arasından bir tanesi bir kaçtı. Onu sokamayacağım. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim derken bütün hepsini çıkarttım. Hani hepsini beraber tekrar sokarım diye. Kümesin kapısını açtım. Hiçbiri girmedi. Zorla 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 hepsini soktum. Son o 4 tane Bango'yla bir tane mavi akbaş baska dışarıda kaldı. Artık zor bela bir tanesini daha yakaladım. 3 tane mavi kanat bango, bir tane mavi akbaş dışarıda kaldı. Ben de şu leğene su koydum. Biraz da yem koydum. Yem koymadım pardon. Sadece şu leğene su koydum. Leğeni de şuraya koydum gölgeye. Hani gelip su içsinler, dışarıdalar. Sıkıntı yaşamasınlar diye. Herhalde ya onlar hayatta kaçmaz. Özellikle bango kuşları bilen bilir. Bango kuşları çok alışkın kuşlardır. Kaçmazlar. Büyük ihtimalle çünkü su kirliydi. Suda banyo yaptılar. Sonra martı bunlara daldı. Kaçamadı. Yem oldular herhalde. Çünkü ıslak kuş kaçamıyormuş. Çünkü güvercinci abi öyle söyledi. Onlar hayatta kaçmaz. Zaten kümesin damarı olmuştu onlar. Gidiyorlardı, nereye giderse gitsin geri geliyorlardı. 2 gün bekledim, gelmediler. Bir de 4 kuşun birden kaçması imkansız. O yüzden büyük ihtimalle onların başına bir şey geldi. Sonra bir tanesini yakalamıştım. Bir tane de o güvercinci abi tekrardan hediye etti. 2 tane şu an bangom var. Şimdi bugün aradı, bir tane baska yakalamış. Mavi akbaş baska yakalamış. Kuyruksuz. Onu da bana hediye edecek. Şu an bu şekilde arkadaşlar. Yarın akşam değil, büyük ihtimalle pazar günü sabah son durumun ne olduğunu, bunların nasıl olduğunu sizinle paylaşacağım. Eğer bu yemlik böyle güzel bir şeyse var ya, birçok kuşçunun hayatını kurtarır. Evet arkadaşlar, bu akşamlık da bu kadar. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.